Şerbetini tam çekmiş, sünger gibi yumuşacık revani tatlımız. Süslemesini istediğiniz gibi yapabilirsiniz. İster e, cevizle süsleyebilirsiniz. Ben ceviz kattığım için içine üstünü Hindistan ceviziyle süslüyorum. Çok güzel oluyor gerçekten, sünger gibi yumuşacık ve tam çekiyor şerbetini. Şu şekilde göstereyim. Yapacaklara ve yiyeceklere şimdiden afiyet bal şeker olsun. Buyurun yapım aşamasına geçelim. Şerbetimiz için klasik bardakla üç su bardağı şekerimizi ekliyoruz. üç su bardağı şekere dört su bardağı su yeterli geliyor. Şeker eriyene kadar karıştırıyoruz. Kaynamaya başladıktan sonra yirmi dakika kadar kaynatıp şerbet kıvamına gelmesini bekliyoruz. Kaynamaya başlayınca içine bir dilim e, limon katıyoruz. dört adet yumurtamızın içine bir su bardağı şekerimizi ekliyoruz. Biraz daha tatlı sevenler bir buçuk su bardağı katabilirler. Bunu çırpıyoruz krema kıvamına gelene kadar. bir su bardağı sütümüzü ekliyoruz. bir su bardağına yakın sıvı yağımızı ekliyoruz. iki parmak eksik koyuyoruz. Bunları da bir karıştıralım. Bu arada şerbetimiz de kaynamaya başlamış. Bir dilim limonumuzu ekleyip altını kısıp yirmi dakika e, şerbet kıvamına gelmesini bekleyip soğumaya alacağız. Bir adet vanilya, bir adet kabartma tozumuzu ekliyoruz. Rendelemiş olduğum bir adet limon, bir adet portakal kabuğunu ekliyorum. Bir adet bir tatlı kaşığı tarçınımızı ekliyoruz. Bir su bardağı çekmiş olduğumuz cevizimizi ekliyoruz. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. İnanılmaz derecede lezzetli oluyor. Hem gelen misafirlere çok şık oluyor revani tatlısı. Bunları güzelce karıştırıyoruz. Bütün malzemeleri ekledikten sonra. Son olarak un eklememizi yapıyoruz. Ben size söyleyeceğim kaç bardak kattığımı. Şu an üç kattım. Bir karıştırıp kıvamına bakalım.
Evet, üç su bardağı unumuz yeterli geldi. Bunu iyice karıştırıp fırın tepsimize döküyoruz ve önceden ısıtmış olduğumuz yüz yetmiş derecelik fırınımızda pişirmeye gönderiyoruz. Yağlamış olduğumuz fırın tepsimize döküyoruz. Gerçekten denemenizi tavsiye ediyorum. İnanılmaz lezzetli oluyor. Ben oğlumun kermesi için yapmıştım. Bütün veliler bayılmıştık. Denemenizi kesinlikle tavsiye ediyorum. Çok güzel oluyor tadı. Tepsimizi düzenleyip ısıttığımız yüz yetmiş derecelik fırınımıza gönderiyoruz. Fırından çıkartmış olduğumuz revanimizi ilk sıcağı çıktıktan sonra kürdanla bir delikler açıyoruz ki şerbetini daha iyi çekmesi için. Bu arada kekimiz sıcak, şerbetimiz soğuk olmalı. Yoksa ikisi birden sıcak olursa hamur olur. Soğutmuş olduğumuz şerbetimizi her tarafına yedirip dolapta iki saat şerbetin çekmesi için bekletiyoruz. Her yerine yediriyoruz şerbetimizi. Tarifimiz bu kadardı. Sonuna kadar izlediyseniz lütfen beğeni ve yorum desteğini, takip desteğini yaparsanız çok mutlu olurum. Yapacaklara afiyet, bal, şeker, şifa olsun inşallah.